Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkürler bu güzel alkışlara, sağ olun. Efendim merhaba, iyi akşamlar. Buradan sevgiler, saygılar hepinize. Kim milyoner olmak ister? Dünyanın en çok izlenen ve en çok kazandıran yarışma programı biliyorsunuz. Hepiniz hoş geldiniz. Geçen bölümden devam ediyoruz. Mustafa Remzi Oy geliyor. Mustafa hoş geldin.
Hoş bulduk.
Önce geçen bölümde neler olmuş bir hatırlayalım. Diğer martılara sınırların olmadığını anlatmaya çalışan Martı Jonathan'ın hikayesini anlatan Martı'nın yazarı kimdir? A. Edgar Allan Poe, B. Richard Bach, C. G.D. Salinger, D. Vasconcelos. Okudun mu?
Evet. B. Richard Bach. Son karar.
Tiroid kıkırdak hangisinin bilimsel adıdır? A. Adem elması, B. Küçük dil, C. Bademcik, D. Yutak.
Şimdi sesli düşüneyim. Bademcikler alınır. Düşünüyorum. Ama bu tiroid kıkırdak bir tane var. Yani iki tarafta bademcikler diye düşünüyorum. Hani şuradaki şey gayet kıkırdaktan gibi görünüyor. Adem elması, yutak kıkırdak doku değil diye düşünüyorum. Yani A, Adem elması demek istiyorum.
Son karar mı?
Son karar.
Evet sevgili Mustafa, seyircilerimiz biraz seni bir tanısınlar, bir kendini tanıt bakalım.
Ben Mustafa Remzi Oy. Aşçılıkla uğraşıyorum. 30 yaşındayım. İstanbul'dayım.
Eğitimin neydi?
Boğaziçi Kimya Mühendisliği mezunuyum. Ondan önce İstanbul Erkek Lisesi.
İstanbul Erkek Lisesi, Boğaziçi Kimya Mühendisliği ama ondan sonra direksiyonu aşçılığa çevirdin.
Hı. Sonra da evet.
Bugün kimle geldin?
<laughs> Yine ablam ve yakın bir arkadaşım Ahmet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıyalım sizleri de.
Burcu ben, ablasıyım. Keyifle geçsin demiştik, öyle geçti. Böyle de devam eder diye umuyoruz.
İnşallah.
Ahmet ben, Mustafa'nın arkadaşıyım. Ben de aynı şekilde bugün de böyle devam etmesini diliyorum. Bol şans.
İnşallah. Evet sevgili Mustafa, iki tane jokerim var. Telefon ve de çift cevap hakkı.
Hı hı.
60 bin liralık soru gelecek şimdi. Bakalım neler olacak. Hazır mıyız?
Hazırım.
Yarışma başlıyor. Kriptografinin ilk örneklerinden olan yer ve harf değiştirme esasına dayalı klasik şifreleme sistemi adını bu sistemi geliştiren hangi liderden alır? A. Napolyon, B. Hannibal, C. Sezar, D. Büyük İskender.
Şu anda isimlere bakıp bir çağrışım yapmasını umuyorum. Kriptografi değil de hani orada grafiği ayırıp kripto ya odaklanmak lazım herhalde.
Napolyon, Sezar, Hannibal, Büyük İskender, ne biliyorsun haklarında?
Şifreleme sistemi.
Tarihle merakın nasıl?
Tarih severim ama tarih konusunda yani kendimi bilgilendirmek için ekstra bir çabam olmadı hiç. Yani karşılaştıkça ya da birileri anlattığı zaman dinlemeyi de severim ama kendim çok geliştirmedim ben konuda. Ha, soruyu da okudukça ilk başta çok da iyi anlamadığımı <laughs> fark ediyorum. Klasik şifreleme sistemi.
Kriptografinin ilk örneklerinden olan yer ve harf değiştirme esasına dayalı klasik şifreleme sistemi adını bu sistemi geliştiren hangi liderden alır?
Evet. Klasik şifreleme sistemi.
Ben telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Bakalım listene Mustafa. Uğur Şahin, Nurhan Oy, Uluç Akay. Kimle görüşeceksin?
Uğur Şahin.
Uğur Şahin'le görüşeceksin.
Evet.
Neyin oluyor?
Arkadaşım, bir aşağı yukarı 20 yıldır arkadaşım. Liseden ve üniversiteden devamında.
O nereye bitirdi?
O da İstanbul Erkek Lisesi, Boğaziçi Üniversitesi, Endüstri Mühendisliği.
Endüstri mühendisliği.
Evet.
Hadi bakalım. Uğur Şahin merhaba, iyi akşamlar.
Selçuk Bey iyi akşamlar, nasılsınız?
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Yarışıyoruz Kim Milyoner Olmak İster de Mustafa ile. Ve Mustafa 60 bin liralık soruyu soracak sevgili Uğur. Sana sormak istiyor. Hazır mısın?
Sağ olun. Hazırım.
Hadi bakalım.
Yer ve harf değiştirme esasına dayalı klasik şifreleme sistemi adını bu sistemi geliştiren hangi liderden alır? A. Napolyon, B. Hannibal, C. Sezar, D. Büyük İskender.
Ustu Sezar.
Sezar.
Sezar. Sezar.
Emin misin?
Evet eminim Sezar.
Çok teşekkürler o zaman.
Bay bay.
C. Sezar demek istiyorum.
Emin misin?
Emin.
Son kararım.
Son karar.
Herhalde eskiden öğrenmiş bunu, aklının bir köşesinde kalmış.
O yani lisede falan da böyle değişik bilgileri olduğu kitapları falan da meraklıydı. Var, okurdu.
Öyle mi?
Okur.
Bayağı araştırmacı yani.
Araştırmacı.
Bilgisayarlarla arası falan nasıl?
İyidir. İyidir.
İyidir. Evet, 125 bin liralık soru geliyor sevgili Mustafa, hazır mıyız?
Hazırım.
Bakalım sorumuz ne? Sakalı, altın dişi, bilgisayar oyunlarını yasaklayan, aylardan birine annesinin adını veren Niyazov, 2006'da öldüğünde hangi ülkenin devlet başkanıydı? A. Kazakistan, B. Kırgızistan, C. Türkmenistan, D. Özbekistan.
Kazakistan batıya daha yakın bir ülke ve hani aylardan birine annesinin adını verecek bir devlet başkanı olacağını zannetmiyorum Kazakistan'ın. Yani bilmiyorum. Sorunun cevabını bilmiyorum. Fikir üreterek bir yerlere varmaya çalışıyorum.
Batı'da diktatör olmaz mı?
Olur ama bu bir şekilde Kazakistan'ın ticari bağları falan bu denli böyle bir değişikliği yapmasına engel olabilir gibi geliyor. Altın diş deyince evet Kırgızistan da abi. Kırgızistan gördüm, aa dedim altın diş ama düşünce Özbek, Türkmen böyle fotoğraflar var. Çok altın dişli insan vardır onlarda. O da bir yere getiremedi beni.
Evet, bir tane jokerim var.
Bir tane jokerim var. Hiç olmasa
Bilirsen 125 bin lira alacaksın, 250 bin lira soru açılacak.
evet 15 bine düşüyor.
Bilemezsen 15 bin lira alacaksın.
Fark büyüdü. Yani 30 binde fark 15 bindi. Şimdi oldu 45 bin.
Ama gelecek olan da 125 bin.
Aynen öyle. Kendi kendime düşünürken yarışmaya gelmeden önce 30 bin lirada hani şıkların ne olduğunu bilmesem hani A, B, C, D deseniz %50'den bile belki o şansımı deneyebilirim bile düşünüyordum. Ama 60 binde hayır öyle bir şey yapmayacağım demiştim ve şu anda hani stüdyodayız ve yarışıyorum ve bu muhtemelen bana farklı kararlar alma eğilimine sokuyor aslında bu beni. Ama önceden aldığım karara göre düşünürsem çekilmem lazım. Ama ben yine de bir yerden yakalayabilir miyim diye bir süre daha bakmak istiyorum. Ben çekilmek istiyorum. Çünkü çift cevap hakkını kullanınca mecburen bir cevap vermek gerekiyor ve diğer jokerler gibi değil. Yani jokerim kalması kötü bir şey. Ama o riski almak istemiyorum şu an.
Emin misin?
Emin.
Son kararın.
Son karar.
Yani çift cevap hakkını kullansaydın iki tane söyleyecektin.
Evet.
Ne söyleyecektin?
B ve D diyecektim.
B ve...
D. Yani Kırgızistan ve Özbekistan deneyecektim. Doğru karar vermişim.
Evet, mesleğinde aşama yapabilmen için bir takım olanaklar eline geçmiş bulunuyor.
Geçti, evet.
Her şey senin için daha iyi olsun. Kendine iyi bak, mutlu günlerde harca.
Teşekkürler.
Evet.